Kutu doldurma makinesi projesi için şu anda 3D yazıcıdan motor yatağını hazırlıyorum. Birazdan aparatım bitecek ve ben de 3D yazıcımdan alacağım. Şu anda aparatım bitti ve 3D yazıcımdan çıkarıyorum. Evet, bu şu anda bir tane motorun motor yatağı. Daha 3 tane daha basmam gerekiyor. Ondan sonra da bu motor yatakları hallolmuş olacak. Şu anda kutu doldurma makinesinin ray sistemini hazırlamaya başlıyoruz. Kutu doldurma makinesi adlı projem için ray sistemim hazır. Birazdan Pinoo kartını altına silikonlayacağım ve rayımın bandını yerleştireceğim. Sabah yaptığım sistemde bir arıza çıktı. Bu yüzden sistemi baştan yapacağım. Ve matkap kullanmam gerektiği için de babamdan yardım alacağım. DC motor burada ve silindir de burada. DC motor döndükçe silindir de dönecek. Ve birazdan da kumaş bandı buraya geçireceğim ve bakalım çalışacak mı? Şu anda ray sistemini bitirdim. Denemek için sadece 5 saniye çalışacak şekilde kodladım. Şimdi sistemi çalıştırıyorum. Bandımızın son hali bu. Daha bu sensörü ekleyeceğim. Ve servo motorunu koyduktan sonra bandı tamamen bitirmiş olacağım. İki tane servo motor, bir tane mesafe sensörü ve bir tane buzzer ekledim. Bandım kaymasın diye altına bir tane de halı kaydırmaz ekledim. Her ikisini beraber çalıştıramıyorum ama ayrı ayrı çalışabiliyorlar. Kalan malzemeleri ekleyip tekrar bu ikisini de çalıştırmayı deneyeceğim. LCD ekran, servo motor modülü ve buzzer'ı ekledikten sonra projemin tasarımı sonunda bitti. Geriye sadece test etme aşaması kaldı.
Günlerdir uğraştığım makinem sonunda bitti. Makine bu şekilde. Ama bir yazılım hatası yüzünden servo motor çalışamaz duruma geldi. Ben ama bu kadar uğraştığım bir projeyi size sunmak için mBot'umu kullandım. Şimdi size göstereceğim. İlk önce makineyi açıyoruz. Daha sonra buraya topu koyduğumuzda eğer topu ıskalarsa buraya düşüyor. Ama eğer topu ıskalamazsa buraya düşüyor. Burada LCD ekranda kaç tane top attığımız gözüküyor ve kaç tane kaldığını da gösteriyor. Ama eğer burada bir kap olmazsa LCD ekranda bir kutu koy yazıyor. Kutuyu koyduğumuzda yine kaldığı yerden devam ediyor.